Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu video bugünkü özel bakımlarda bana en çok sorulan soruyu soracağım arkadaşlar. Aklınızdaki kişilerin size karşı duyguları neler? İlişki durumu farksız. Ayrı olabilirsin, sevgili olabilirsin, platonik olabilirsin ya da bir şeyler yeni yeni başlanıyor, fingirdeşebilirsin, <laughs> oynaşabilirsin ya da belirsizlikler içerisindesindir. Yani var mı yok mu, ne durumda? Sana karşı duyguları, seni nasıl görüyor, nasıl hissediyor, bunu bir irdeleyelim, bir sorgulayalım. Haydi bakalım, tabii ki de bilinçaltımız var ve melek kartlarımla, klasik tarotumla harika bir video sizi bekliyor. Kimler için? Abone olan, olacak, beğenen, yorum atan herkes için. Yani benimle alma verme dengesini kuran, iletişim halinde olan, aynı frekansta olan herkes için geçerlidir. Aklındaki kişinin 3 kez ismini söyle. Eğer söylediysen haydi soruyoruz. Zamansız zamana niyet alıyorum. Aklındaki kişilerin sizlere karşı ilk önce bilinçaltında neler hissediyor ona bakalım. Kartlarım bana en doğru bir yolu göstersin. Aldık, kabul ettik. Ay, hemen söylüyorum. <laughs> Çok güzel. Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki. Yani şu anda ayrıysan, şu anda nane limonsan ya da bir ilişkin var ise hiç fark etmeksizin genel olarak sizin kimse gibi olmayacak ya da sizden öncekilere gittiği için şükreden ya da sizden ayrıysa bir şeyler denediyse olmayan ya da sizi özleyen bir enerjilerde. Aman çok güzel. Şu anda mutsuzum diyor. Aa, bu sanki bu kolektif biraz ayrı olanlar için. Ve diyor ki seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Şimdi bakın, bilinçaltında bir, size yaptıklarından dolayı mutsuz olanlar var. Yani sizi kötü bir muamele yaptıysa mutsuz olan birisi var. Ayrıldıysa işte senin gibi olmayacak diyor. Eğer çıkıyorsanız arkadaşlar ya da ayrıysanız fark etmez. Dediğim gibi ilişki durumunuz fark etmez. Ciddi adımlar atmak isteyen bir bilinçaltı var. Çünkü siz nasıl bir halde Mutsuz bir halde. O kadar kalbine işlemişsiniz ki ya da işliyorsunuz ki sizsiz olamıyor arkadaşlar. Burayı hepiniz aldım, kabul ettim deyin. <laughs> Hadi bakalım mühürleyin burayı. Peki hangi enerjiler var? Bakın. Altı hemen gösteriyorum. Bu sizin o aklınızdaki kişi ruh eşiniz olabilir. Bir küsseniz barışma, görüşme, kaynaşma, artık böyle bir enerjilerle başlıyoruz. Duygu olarak sizi ruh eşi olarak görüyor. Hadi ama yine de 3 kez ismini söyle. Bakalım size karşı duyguları neler, ilişki durumu farksız, zamansız zamana niyet alınarak bu videoyu ne zaman dinliyor, izliyorsan sana karşı duyguları neler? Haydi bakalım başlıyoruz. Bakın şimdi siz ilk başta böyle bir atarlı olabilirsiniz. Evlenmiş, ayrılmış olabilirsiniz. Biraz dominant bir karakter olabilirsiniz, tamam mı? Sizin için savaşacak bir insan var. Annesi istememiş olabilir. Yani herkese karşı siz şüpheli olabilirsiniz. Sizin için savaşacak, böyle mücadele edecek bir insan var. Ama hani siz böyle yaptıkça bu yoksunluk çekiyor. Şimdi biz genel baktık ya. Hani bu insan böyle sizi sizsiz oldukça bir mutsuzluk, özlem duyuyor. Ya da bunu belli etmemek için çok savaşan bir insan var. Biraz da duygularını belli etmek istemiyor. Eğer ayrıysanız bir kez sizi özlüyor arkadaşlar. Kendiyle savaşıyor. Eğer bir ilişkin varsa, bazı belli başlı sorunlarınız varsa bu duygular hani sizin tavrınızdan dolayı biraz özlem var ama ne olursa olsun aşık ya. Ya dirense de aşık, savaşsa da aşık, mücadele de etse aşık. Ne diyeyim, böyle size karşı gerçekten böyle ikiz alev gibi. Ama siz çok niye bu kadar sertsiniz? Ya siz evlenmek istiyorsunuz. <laughs> Diyorsunuz ki sen beni kadının yap, yuvanın yuva dişi kuşun olayım diyorsunuz. Biraz bunun için mücadele ediyorsunuz. Ya duygusal. Bakın şöyle söyleyeyim. Sizi bu çok üzmüş. İlişkin olsun olmasın sizi üzüyor <laughs> ya da üzmüş, üzüyor. Yani böyle sizin şüpheleriniz, korkularınız var. Bilemiyorum. Diyor ki sen hiç üzülme bebeğim. Sana böyle kedi gibi geliyorum. Kedi gibi adımlar atacağım. Benim zaten derdim seninle bir yuva kurmak, birleşmek, kavuşmak diyor. Aferin sana. <laughs> Öyle ol.
Biraz geçmişte yapmış. Aman Allah'ım. Küsten barışıyorsun. Zaten duygusal geliyor. Zaten bu aşık sana. Bir barışma. Simurg ne zaman barışıyoruz diyorsan. Ne zaman evlenme teklif edecek? Ne zaman flörtüm artık biz sevgili olacağız diyorsan. 6 gün, 6 hafta, 6 ay, 6. ayı bekle diyorum. Evet, çok güzel olacak. O bütün şüphelerin, kuşkuların bitecek. Aranızdaki bağ kuvvetlenecek. Sen onu çok iyi güzel terbiye edeceksin. Aslan terbiyecisi kızlarım benim. Ya da oğullarım, artık ne diyeyim, simurglarım diyorum. Yaptığın atarlar, yaptığın kılıç çekmeler, yaptığın böyle direnmeler artık bunu böyle akıllandırıyor. Aferin ona. Aman Allah'ım bu ne? Söz, düğün, nişan, bolluk, bereket. Ay hemen onun baş harfini yaz. Hemen baş harfini yap. Bu seni çok özlemiş. Ayrıysan zaten barışıyorsun. Sözünün nişanı yapıyorsun. Yarım kaldıysan o şüpheleri at, kuşkuları at. Güçlenerek geliyorsun. Herkese karşı yüzüğünü takıyorsun. İlişkin de varsa kardeşim hemen evleniyorsun. Aldım, kabul ettim diyorsun. <laughs> Bu ne böyle? Ay çok beğendim. Aman Allah'ım. Bir mucize istiyorsan o mucize olacak diyorum. Burada bu videoyu mühürlüyorum. Evlilikse evlilik, barışmaksak barışmak, kavuşmaksak kavuşmak diyorum. Aldım, kabul ettim diyen herkese gelsin. Kendine çok çok ama iyi bak. Aşk bu videodan sonra senden yana. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın.